Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ne var ne yok? Umarım iyisinizdir. Şükür Allah'a bizde her şey yolunda. Evet, bu bir açılış videosu arkadaşlar. Biraz kameramız masadan dolayı sallanıyor olabilir. Kusura bakmayın. Çok fazla hareket etmemeye çalışacağım. Arkadaşlar, bugünkü açılış videomuzda DJI Osmo Pocket 3'ü tanıtmaya çalışacağım. Bu Creator Combo paketi. Paketin içeriğinde neler olduğunu hemen şöyle bir okuyalım. Burada Osmo Pocket 3'ün kendisini görüyoruz. Protective cover var. Bir tane DJI Mic 2 transmitter varmış. Sonra el tutacağı var diyor. Bir tane batarya 50 varmış. Mini tripod varmış. Şurada Type-C PD kablosu varmış. Koruma kutusu, carrying bag diyor. DJI Mic 2 Clip Magnet, yani mıknatısı varmış. Yine DJI Mic 2'nin windscreen, yani susturucu diyebiliriz buna. Ve burada da Wide Angle Lens diyor. Bu da koruyucu lens muhtemelen. Şunu anlayamadım. DJI Wrist Strap herhalde dokunmatik olabilir. Şimdi bunu müsaadenizle açalım arkadaşlar. Şöyle Bismillah diyelim. Ben de sizinle beraber açıyorum arkadaşlar. Şöyle açtık. Kutumuzu, daha doğrusu paketimizi açtık. Şöyle şuradan bir keselim. Evet, şöyle kestik. Biraz kameramız sallanıyor. Masamız sallantılı. Evet, silika jel koruyucu attık kenarıya. Hemen şöyle şuradan çekip çıkaralım arkadaşlar. Şöyle bir kutu karşılıyor bizi. Şurada da bir küçük bir kutu var. Evet, başka da bir şey yok. Burada DJI'nin pas çıktı. Bilmiyorum bu nedir. Şöyle bir şey var. Bunu koyduk. Şöyle bir de kutu var elimizde. Onu da şöyle açalım. Bakalım bunda neler varmış. Şöyle. Evet, bu kutunun içi boş. Bu koruyucu. Hemen şöyle bakalım. Vallahi plastiğini çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Şimdi bu, ben internetten izlediğim videolara dayanarak söylüyorum. Evet, koruyucu cover diyor. Yani bu koruyucu kılıf arkadaşlar. Bir tane şöyle koruyucu kılıfımız çıkıyor. Yani metalin böyle, şey, metal demeyeyim, plastiğin böyle mesh plastik düşünün arkadaşlar. Güzel bir hissiyatı var. Ve tutarken hakikaten güzel bir hissiyatı olduğunu söyleyebilirim. Bunu böyle koyduk. Burada da bir takım nasıl kurulacağına dair, nasıl bir SD kart kullanılacağı dair bilgiler var. Bunu da böyle koyduk ve gerekli evraklar var. Şimdi asıl olaya gelelim. Şöyle kendisini açalım.
Yine bir poşet içerisinde koruma kılıfıyla beraber geliyor. Evet, şöyle bir etiket yapıştırmışlar. Güzel bir çantası var. Yine mesh çanta diyebileceğimiz böyle hoş hissiyatı olan gayet güzel sağlam bir çanta. Hemen şuradan fermuarını müsaadenizle açıyorum. Çok sağlam bu arada fermuarı. Şöyle masama bırakmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü burada çok fazla alet edevat çıkabilecek. Şimdi arkadaşlar ilk Pocket 3'ü elimize aldığımızda hakikaten yani ben aslında daha hafif bekliyordum ama biraz böyle 200 gram kadar var yani. Belki bilmiyorum burada ne kadar ağırlığı olduğu yazıyordur ama böyle bir telefon gibi değil yani. Telefondan biraz daha ağır arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Bu şekilde bir şeyi var, duruşu var. Şuradan şöyle bunu da çıkartalım. Ekranı böyle bu tarafa çevirdiğimizde arkadaşlar açılıyor. Hemen gimbal devreye giriyor. Dil seçimi yapılıyor. Tabi ilerleyen zamanlarda dil seçimini ayarlayacağız. Burada gimbal böyle çok acayip güzel bir yani vibration önleyicisi var. Bakın şu an kameraya bakıyor ve ben nereye çevirirsem çevireyim bu sabit kalıyor. Muazzam bir titreşim önleyici şey var. Şunu böyle hemen bu şekilde kapatıyorum. Bu şekilde kapalı kaldı. Bunu da bırakalım şöyle. Şöyle bıraktık buraya. Hemen çantamızın içerisinden arkadaşlar, çantamızın içerisinden bir tane yaka mikrofonu çıkıyor. DJI'nin çok güzel yaka mikrofonları var biliyorsunuz. Bunun ikilisi de var ama bu Creator Combo paketinde tekli olarak geliyor. Bu da böyle bir yaka mikrofonu, şu şekilde açılıp kapatılabiliyor. Bu şekilde mıknatıslı da yapılabiliyor. Şöyle göstereyim size. Bu da böyle bir yaka mikrofonu. Başka neler varmış? Hemen bir tane batarya sanırsam bizi karşılıyor. Paketinden çıkaralım. Evet, sanırsam bu bir batarya arkadaşlar. Kaç miliamper olduğunu göremiyorum. Fakat zannedersem 1400 ile 1900 miliamper olarak tahmin ediyorum. Evet, o civarda. Şöyle gösterebilirim. Bu da yedek ekstra batarya. Şöyle şuradan da girişleri var. Şunu da hemen bırakalım. Evet, burada yine ekstra bir batarya diye düşünüyorum. Bize karşılıyor. Şöyle tripod takılmak için bir yer. Yine böyle bir batarya. Böyle. Tripod tutucu da olabilir bu. Şöyle. Bakın bastığımızda sağa sola açılıyor. Evet, tripod tutucu diye düşünüyorum ben. Bu şekilde. Bunu da böyle bırakalım. Evet, sanırsam son parçaya geliyoruz arkadaşlar. Yok, son parça değil. Birkaç parçamız daha kaldı. Evet, bu da tripodumuz arkadaşlar. Şöyle Bunu da çıkaralım. Bu da böyle bir tripod. Gayet plastiği hoş, güzel bir hissiyat veriyor. Böyle DJI'nin amblemi var. Şöyle açılabilir sanırsam. Bu şekilde mat renginde bir tripod. Bu şekilde tam açılabiliyor ve tam kapanıyor. Gayet böyle hoş, hafif bir tripod. Bunu şöyle koyabiliriz. Sağlam duracaktır. Evet, bu şekilde duruyor. Ama bunu sabitlemek için ne yapmamız gerekiyor acaba? Onu da çözeriz. Ama sanırsam zaten bunu böyle yaptığımızda evet, çok o demek ki onun ağırlığını kaldıracak bir şekilde. Bu da böyle bir tripod arkadaşlar. Bunu da böyle kapattık. Hemen akabinde bizi çift başlı Type-C kablosu karşılıyor. Type-C kablomuz da bu şekilde. Yaklaşık 40 santim. Bu şekilde Type-C kablomuz var. Hemen içinden bakalım başka nereye çıkıyor. Evet, bu da vizör koruyucu olarak diye tahmin ediyorum. Evet, şöyle açalım. Şöyle. Evet, bakın bu bir vizör koruyucu. 0.75 çarpı 15 milim. Bu şekilde bir bu vizör muhtemelen. Evet, yani bundan daha yakın çekimler ya da geri çekimler olarak diye düşünüyorum. Bunu taktığımızda. Evet, vizöre dikkat etmek gerekiyor. Çizmemek lazım. Evet, buradan da mikrofonumuzun saçları çıkıyor. Nedir hocam saçları? Yani şöyle gürültü önleyici. Biliyorsunuz ki gürültüde çok fazla gürültü olduğu zaman rüzgarlı ortamlarda bunu böyle takıyorsunuz ve gürültüyü engellemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Gürültü engellememiz çok mühim. Bu da bu şekilde dostlar. Ve yanında da evet şöyle bir muhtemelen işte şuraya bir yere takılması lazım gelen şuraya bir kancamız var. Çantanıza asmak için muhtemelen ya da bileğimize geçirmek için, çünkü düşmemesi gerekiyor. Hakikaten cihazlar çok pahalı arkadaşlar. Uzun süredir araştırıp aldığım bir cihaz oldu. Ve bundan sonra bununla inceleme videosu da gelecek arkadaşlar. Kutu açılış videosu bu kadardı dostlar. Merak ettiğiniz şeyler olursa, çekmemi istediğiniz videolar olursa söyleyin, çekeriz. Burada başka ne kaldı? Hemen onu bir kontrol edeyim. Bir tane de evet mıknatıs bizi karşılıyor. Bu da yaka mikrofonu için mıknatıs muhtemelen. Evet öyle. Şöyle yaka mikrofonu mıknatıslarını da gösterelim. Evet, bir tane zaten. Bunu da şöyle işte birisini yakanıza koyuyorsunuz. Diğerini de şöyle. Çok güçlü bir mıknatıs arkadaşlar. Yani ben böyle bir mıknatısı çocukken teyplerini söker oynardık ama böyle bir sesinden anlaşılacağı üzere çok güçlü bir mıknatıs olduğunu düşünüyorum. Hiçbir şekilde çıkmaz. Hatta bakın zorlanıyorum yani çıkarırken, bu kadar güçlü bir mıknatısmış. Bu da böyle sevgili dostlar. Evet. Başka çıkaracağımız bir alet edevat kalmadı. Çantasında da şöyle hepsinin yeri ayrı ayrı. Küçük bir çanta. Zaten pocket olduğu için cebe sığar bir çanta. Bu şekilde bir çanta. Evet dostlar, kutu açılış videomuz bu kadardı. DJI Osmo Pocket 3 hakkında düşünceleriniz, görüşleriniz nedir yazın. Yakında bununla alakalı videolar da çekeceğim. Gece testlerimiz olacak, gündüz testlerimiz olacak, koşarken testlerimiz olacak.
Birçok testlerimiz olacak ve bu kanalda yayınlamaya devam edeceğim. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.